Merhaba arkadaşlar. Biz dün itibariyle yeni bir mağaza kurmaya karar verdik. Bu sürecin tamamını Discord'da alt odalarda yayın açarak ekranımın tamamıyla göstererek ürünün bulunmasından reklamlamaya kadar her şeyini birebir olarak canlı olarak paylaştığım bir yeni mağazayı kuruyoruz. Bunun için dün akşam Discord'da yayın yaptık. 4 saatte mağazayı tamamladık. Reklamlarını yayınladık. Ben size bölüm bölüm YouTube tarafına çok uzun olmaması için kese kese, daha doğrusu hiçbir yeri kesmeden bölümler halinde ürün bulma, mağazanın yapılması, reklamlama aşaması şeklinde 3-4 farklı bölüm şeklinde YouTube tarafına atacağım. Siz de bu mağazaların yapılması sırasında sorularınızı sormak veya dilediğiniz gibi bana danışmak istiyorsanız aktif bir Discord hesabına sahibiz. Aktif bir Discord sunucusuna sahibiz. Sorularınızı cevaplıyoruz. Yardımcı olmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Aşağıda açıklama kısmında Discord'un linkleri var. Siz de buraya gelebilirsiniz. Bu arada 1 Ocak itibariyle YouTube tarafına bir free eğitim atacağım. Her şeyle birlikte bir arkadaşın mağazasının tamamını, bir aylık sürecini biz yöneteceğiz. Bu sürecin tamamını da size sansürlü bir şekilde, gerekli yerleri sansürleyerek göstereceğim. Reklamları da dahil olmak üzere küçük bir free eğitim hazırlamış olacağım YouTube tarafına. 1 Ocak 2024 ile birlikte 2024'ün ilk eğitimini çekmiş olacağız. Bunu da şu şekilde seçtik. Discord'daki arkadaşlar arasından bir çekiliş yaptık yeni başlayanlara ve burada çekiliş sonucunda çıkan arkadaşla çalışacağız. Bir ay boyunca bütün mağazasını biz yöneteceğiz. Mağazasına gerekli her şeyi yaptıktan sonra bir ayın sonunda çalışmaya devam etmek isterse gene birlikte çalışıp ona yardımcı olmaya devam edeceğim. Her ayda ilk günlerinde ayın çekilişte Discord'umuzdan bir kişiye bu hizmeti vereceğim. Bütün mağazasına hiçbir ücret almadan ben yardımcı olacağım. Bunu da aktif bir şekilde, sansürsüz bir şekilde, şeffaf bir şekilde YouTube tarafında sizlere göstereceğim. Siz de o yüzden Discord'a gelebilirsiniz, sorularınızı sorabilirsiniz. Bu videoda ne anlattığımı soracak olursanız, bu videoda kameram kapalı olacak. Discord'da yayın açmışken yandan kendime de yayın almıştım. Burada ürün buluyoruz. Nasıl bir ürün bulma taktiği olduğunu göreceksiniz burada ya da nasıl yaptığımı, neye göre bu mağazaya karar verdiğimi her şeyi anlatıyorum ve gösteriyorum. Direkt sürecin, ürün bulma sürecini sizinle paylaşıyorum. İyi seyirler dilerim.
Tamamdır.
Arkadaşlar önce size sorayım ya. Niş mağaza mı yapalım, bir ürün bazlı bir mağaza mı yapalım, ne yapalım, ne önerirsiniz?
Bence bir ürün mağazasıyla başlayalım ya.
Bir ürün mağazası. Başka var mı düşüncesi olan?
Yani ben niş yani derim aslında hani bir mağaza genelde daha kolay olmuyor mu hani veya bilmiyorum, benim düşüncem öyle.
Niş mağaza Türkiye çapında daha basit. Tek ürün mağazasına nazaran.
Hmm,
Çok örneği var ya şeyin. Temalarda da mesela niş mağazanın çok güzel temalar örnekleri var da tek ürün mağazası daha zor bence.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz.
Aleykümselam. Evet, tek ürün mağazası daha zor bence de.
hoş bulduk. Ha, o zaman ben çok hani zorluk açısından bilmiyorum da hani size
Yok, zorluğunu fark etmez. Yani beraber yapacağız, deneyeceğiz. Reklamlara kadar her şeyini birlikte yapacağız.
tamamdır o zaman sıkıntı yok.
Bende Dropship.io yok. O kötü. Bir de TikTok'ta şöyle bir sıkıntım var. Bilgisayardan açtığım zaman İngiltere telefonumu datalarım gider. O yüzden telefondan bakıp buraya ürünlerimi atsam diye düşünüyorum. Size ekranı öyle mi açsam? Yani telefondan bakayım. Discord'dan kendimi atayım. Oradan oradan size göstereyim.
Yani senin için nasıl sıkıntı olmayacaksa öyle yap bence. Hiç yani riske atmana gerek yok.
Ben de fark etmiyor.
Bugün Discord'da attığın ürünler vardı aslında. Onlardan birini kullanabilirsin.
Kanka bakalım biraz ürün. Onlar düzelecek. Siz bu sefer hiçbir şey göremiyorsunuz abi. Bu çok kötü ya. Nasıl çözebilirim bunu? Benimki mağaza sürekli giyimden kaldı. Datalar <clears throat> giyim üzerine geliyor. Reklam kütüphanesinden bakacağız ya o zaman.
Şu ürün neymiş ya öyle Gandalf ceketi gibi.
Kanka tek ürünü olmaz ya onlar. Tek ürüne böyle daha doldurabilecek bir şey olması lazım.
Öyle öyle.
The past I used to know a dream till I see every part of me hides alone. I wanna live, wanna live. Deep inside, I've always been reaching out for a hand. So don't let this be the end. Mushrooms growing on my hands, still remember even then. You are when I'm dead.
Wanna die, wanna die, but don't really wanna die. You were there, you would care, you know it really isn't fair. Every time I forgot, you remain inside my thoughts. Not enough, not enough.
Bu arada Türkiye'de yapmak zorunda değiliz. Yurt dışına da yapabiliriz bunu. Ay keşke çıkmasaydım hesaptan.
Çay oho sabahın çayı.
Lan gibi attım.
Valla
Mücahit, arkadan ses geliyor. Mikrofonu susturursan sevinirim.
kusura bakmayın.
Önemli değil. Arkadaşlar, kadın tek ürün mağazası çanta yapmayı düşünüyorum şu an. Ve bunu da pahalı bir giyim markası haline getirip sadece bir çantaya 4-5 kat fiyat vermeyi düşünüyorum.
Tek ürün üzerinden gidip sonra onu çoğaltacak mısın? Ee,
Yok, çantaya tek ürün üzerinden yapacağım. Ya takı çoğaltacağım, ya kadın giyim ya bebek giyim yapabilirim. Ya da kadın sadece çanta yapabilirim. Şu an elimde ne Dropship.io var, ne de TikTok kullanabiliyorum size yansıtamadığım için. TC Dropshipping kullanmıyorum. Yani şu an için yurt dışına satsam kullanırım. TikTok kullanamadığım için, ekran veremediğim için kullanmak istemedim çok fazla. Belki YouTube'a da video atarım bu şeyi. O yüzden direkt çantaya bakıp çanta bulup tek ürün çanta mağazası yapıp 300-400 liraya mal edip 2000-2500 lira arasında satacağım. Bari seçerken de neye baktığımı anlatırım size. Şu an sadece görsel olarak hoş gelen farklı bir tarz.
hı.
Sanki yüksek bir marka aptal bir çanta. Bütün olay buna benzer bir şey olabilir işte. Yok, yurt dışında denedim ama şu an Türkiye satış yapıyorum tek. Evet, açmıştım. PayTR'dan daha sıkıntı yaşamadım. En mutlu olduğum ödeme sistemi PayTR. İlk başlangıç olarak küçük sermayeden daha çok hata yapma payın çok yüksek olduğu için Türkiye'yi tercih et. İstediğin kadar hatanı yap, kendini geliştir, bildiğin bir dilde ticaretine başla. İyice ticaret öğrendikten sonra başka dillere uygularsın. Gördüm ama o kalmamış. O çocuk bilmiyor. Sadece bloke koymuşlar. Blokeli olarak öderler paralarını. Öyle bir paraya el koyamazlar. Stripe'de de aynı muhabbet vardı. Ben de aynısını yaşadım. 15 bin lira falan vardı. Stripe dedi işte ödemelerinizi geri göndereceğiz. Kapattık dedi. 27 Şubat'ta falan alacağım parayı. Geri o şekilde çözüldü yani. 12'ne de büyük ihtimal öyle olur. Gördüm o dediğini.
Bu şey soracağım. Yüksek fiyatlı ürünler herhalde marka değil, değil mi? Hani
AliExpress tarafında mı?
aha, şu an mesela ben de bakıyorum bazen bayağı bugün de şey konuşuldu ya sohbette, hani marka satmak sıkıntı diye.
Yüksek fiyatlar marka değil. Marka olduğunu bak şurada Koi diye bir şey var. Koi yazarım. ChatGPT'yi açarım.
ChatGPT'ye bir marka mı diye sorarım.
Bu bir link atmıştın.
Coinbags.
Oradan bakmıştım ben.
Ya trademark satış ofisi, yani onun patentini alan onun satma hakkına sahip oluyor.
Türkiye'deki
Koi Handbags diye birileri varmış. Öyle marka olup olmadığını üstündeki isim yazı bir şey varsa oradan anlayabiliyorsun. Yani üç gönderi falan bunlar bir denemişler sanki ürünü.
Bu şey atmıştın. Türk Patent Çeviri diye bir site atmıştın. Oradan da bakabiliyor muyuz? Hani
Evet, oradan da bakabilirsin. Şöyle şimdi ürün Çin'de üretiliyorsa bile fabrika bu ürünün satış hakkına sahip değil. Satış hakkına sahip olan kişi patent ofislerine başvuran kişi. Her ülke için ayrı ayrı patent ofisine başvurmaları gerekiyor. Türkiye için başvurmamışsa Türkiye'de de satabilirsin. Ama genel olarak bütün dünya ülkelerinde satış patentini alma imkanları da var. Onu da kontrol etmen gerekiyor. Onun dışında marka mı değil mi diye anlayabilirsin. Bu arada ben bu ürünü bayağı beğendim. Bu ürün büyük ihtimal deneriz.
evet, güzelmiş.
Marka değilse ona bakabiliriz. Bu ürünü şuradan Türkiye, tamam, başka fiyatlandırmasına daha hoş olabilir ama kadınlar için de zarif bir çanta küçük olması ama kışın da zarif bir çantayı mı tercih ederler, büyük bir çantayı mı tercih ederler bilmiyorum.
Benim internet. Bu çok sade, kapat bunu. Bu marka algısından daha çok böyle hem ucuz, kalitesizdir hem de pohpoh. Genç kız işi biraz. Yani bunu denesem bunu 10.000 liraya satmayı denerdim biliyor musunuz? 7500 liraya. Belki alıcısı çıkar bunun.
Falan da olur bence.
Olabilir yani, değişik bir tarz olduğu için tam böyle şey marka tarzlarından olmuş o ürün. Ya bu ürün güzelmiş.
Bu ürün evet güzel ya gerçekten.
Bu ürün denenir ya bu arada. Ben bu ürünü deneyeceğim hatta arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda gördüğünüz gibi hiçbir şekilde Dropship.io veya TikTok kullanmadım. TikTok ekranı yansıtamıyordum. Siz göremeyecektiniz. Bu nedenden ötürü TikTok kullanmak istemedim. AliExpress'te gene giyim mağazasında yaptığımız gibi gözümüzde bir çantayı kestirdik. Hatta iki çanta var aslında. 10.000 liraya bütçeleyebileceğim bir çanta daha vardı. Orada yeşil olan. Ama şimdilik ben bu çantayı deneyeceğim. Bu çantanın sonuçlarını da göstereceğim size. Bu videodan sonraki videoda çoktan yaptık biz ama YouTube'a seri seri şeklinde gelecek. 3-4 video şeklinde ayın birine kadar gelecek. Birinde dediğim gibi eğitime başlıyor olacağız. Siz de Discord'a gelip çekilişi kazanıp bir ay boyunca mağazanıza yardımcı olmama izin verebilirsiniz. Diğer videoda da Shopify mağazasını ekliyor olacağız. Bununla alakalı da çok yorum görmüştüm. Abi edit, Shopify tarafının editinde gösterir misin şeklinde. İlk videolarımda hızlandırmıştım. Burası genel olarak öğrenilmesi gereken bir şey diye. Ama bundan sonraki videomda edit sürecini de sizinle paylaşacağım, göstereceğim. NP Medya'dan bugünlük bu kadar.